Evet arkadaşlar, şimdi de size dağ çileğinden bahsedeceğim. Genelde böyle bir yamalarda böyle dere bölgelerinde olur. Bakın zaten yaprağından bilirsiniz. Mesela şu anda bakın yaprağını görüyorsunuz. Böyle küçük olur bunlar. Bakın şöyle çok lezzetlidir. Daha henüz olmadılar. Muhtemelen bir iki hafta sonra ben gittikten sonra bunlar olacak. Kime yemek nasip olur bilmiyoruz artık. Bir tanesini şöyle bir çıkarıp tadına bakalım. En azından o duygu tatmış olalım. Gördüğünüz gibi. Kıpkırmızı olur bu ve bu boyutta olur. Muhteşem tadı vardır. Yediğiniz bütün çilekleri unutun. Net, o kadar net söylüyorum. Yani şu an bile yiyorum. Şu an bile tadını anlatamam size. Bu kerata çok küçük olur. Her yerde olmaz. Fazla kırmızı bulamadım. Olmuş. Dediğim gibi sanırım bir iki haftası falan var. Biraz daha ilerleyeceğim orman işlerine doğru. Bakalım biraz daha kırmızı bulabilecek miyiz ya da nelerle karşılaşacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şöyle biraz daha ilerlemiş olayım. Bilerek ormanın içine girdim. Biraz bir çam kokusu, o kokuyu daha almak istedim açıkçası. Şu anda muhteşem bir çam kokusu var. Şöyle bir durum var. Size bir şey anımı anlatayım. Yani bu ormanın içerisine sabahleyin hiç kahvaltı yapmadan gelin 5.30-6 gibi 1,5-2 saat gezin. Yani hiç yemek yemeden vücut hiçbir şekilde yemek ya da gıda ihtiyacı hissetmiyor. Ve kesinlikle yorulmuyorsunuz. Öyle bir durum var. Yani oksijen sizi resmen besliyor. Buranın oksijeni. Buralarda biraz kesimler olmuş. Bazı ağaçlar yıkılmış. Yani biraz daha şu bölgeye ilerleyeyim. Belki <clears throat> biraz daha olmuş çilekler görebilir miyim bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda bir mantar, dediğim gibi mantar aramaya çıkacağım. Şimdilik sadece çok fazla ilerlemeyeceğim. İlerleyecektim aslında, ilerlerdim fakat pusulamı yanıma almadım. Bir de üstümde de biraz boşum açıkçası. Herhangi bir delici, kesici hiçbir aletim de yok. Ne olur ne olmaz. Orman bu. Türlü türlü ıvır zıvır bir şeyler çıkabilir karşımıza. Evet. Bu arada dediğim gibi daha yeni olma aşamasındaymış ama şanslıyız ki gördüğünüz gibi kırmızı olanlardan, bak yine olmamış yani, bak mesela yine aynı şekilde bir kısmı olmuş ama şu tadıyoruz.
Güzel. Şuna bakalım. Gördüğünüz gibi. Bu da fena değil. Şimdi gerçekten canımız ciğerimiz Polat Alemdar abimiz. Öyle bir espri vardı. Anlayanlar anlar, Hasan bilir. Şöyle şuradan da yine gördüğünüz gibi kırmızı. Şunu da alacağım, dayanamadım. Bu bayağı iyi gözüküyor. Şöyle. Yani dağ çilekleri karşımıza çıktı. İlerlere doğru bakın. Görüyorsunuz bak, kırmızı kırmızı baktıkça gözüküyor ama daha tam olmamışlar. İleride bir tane bayağı bir kırmızı görüyorum. Ona odaklandım. Oraya gideceğim. Şöyle gitmiş olayım. Burayı açıkçası ben daha yeni keşfediyorum. Buraya kadar hiç girmemiştim daha önce. İlk defa buraya giriyorum. Şöyle bakın. Bayağı bir kırmızı olan burada var. Aşağılara doğru bu arada bayağı kırmızı var. Bakın bakın. Sanırım şanslı günümüzdeyiz. Birazcık bunları yiyeceğim. Benden sonra kimseye kalmasını istemiyorum. Çünkü ben buraya her zaman gelemiyorum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın. Gördüğünüz gibi bayağı lezzetli. Yani böyle gittikçe gidiyorsunuz. Bakın burası böyle aşağı doğru bir yama. Genelde bu çilekler böyle yamalarda falan olur. Burada yerel otları gördüğünüz gibi her yere basmış. Bunları karpuzcu amcalar karpuz satarken karpuz böyle serin dursun diye koyarlar. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı muhteşem. Şimdi bunları böyle tek tek topluyorum. Ve hepsini birden atınca böyle ağzınıza çok daha lezzetli oluyor. Şöyle biraz daha bakmış olalım. Buralarda biraz da toplayacağım. Bakın şu anda elimde ne kadar oldu. Gerçekten muazzam. Şöyle bakalım. Ya çok fazla giremeyeceğim aralara. Şimdilik bu kadar bırakıyorum. İşi tadında bırakalım. İkindi oldu. Şuralarda gördüğünüz gibi aşağılara doğru gidiyor. Çok fazla bunu kimse bilmez. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle kırmızı kırmızı aşağılara doğru gidiyor. Şimdi bu elimdekileri afiyetle yiyeceğiz. Evet. Gerçekten az önceki yediklerimden daha lezzetliymiş bunlar. Biraz daha olmuşlar çünkü. Orman yolu bu şekilde gidiyor. Böyle çeşitli mantarlar var. Bakın. Şöyle mantar göstereceğim size. Bu mantar zehirli mantar. Bu yenmez. Az çok biliyoruz. Dedelerimizden, büyüklerimizden öğrendik.
Bu yol böyle gidiyor. Muhtemelen bu yolda zamanında odun taşıdılar. İşte çeşitli ihtiyaçlarını giderdi insanlar bu dağlardan. Böyle bazı yollar kalmış, kapanmış artık. Orman kapatıyor. Bizim bile köyümüzdeki, memleketimizdeki birçok yerdeki bu arsaları, tarlaları işlemeyince orman kapatıyor. Böyle vadiler, bölgeler. Tabii ki gönül isterdi ki bu dağların arkasında ya da karşısında güzel bir deniz arkanda. Dağ bu şekilde böyle çam ağaçları ve dağ, önünde bir deniz. Hava sıcak oluyor, denize giriyorsun. Başka bir şeyler oluyor, düşün. Geliyorsun, ormanda geziyorsun. Yani şimdi dünyada bunlar varken yüce yaratıcının vereceği cennetteki nimetlerini ben açıkçası düşünemiyorum. Bunlar sadece yani milyonda bir güzellik diyeyim. Yani yaratıcı kim bilir bizim için daha bize ne sürprizler hazırladı. Umarım onları da görme şerefine erişiriz. Biraz hafif hafif gene bulutladı hava. Muhtemelen gene kiseleme şeklinde bir yağmur yağacak. Ben de çok fazla yolumu şaşırmadan, pusulamda olmadığı için artık yavaş yavaş köye doğru geçiyorum. Yine ilerleyen zamanlarda böyle güzel videolar çekebilirsem atmaya çalışacağım. Burada maalesef şey yok. 4.5G arada gelip gidiyor. Genelde Edge çekiyor. Edge'in de artık bağlantı hızını teknik arkadaşlar bilir. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Bakalım. Yani atabildiğim yerlerden sizlere videoları atmaya çalışacağım. Vakit oldukça. Zaten bunları muhtemelen YouTube'a atarım ben. Oradan da geldiğim zaman paylaşıyor olurum. Bakın gene buralarda da gördüğünüz gibi ben şu anda görüyorum. Bilmem görebildiniz mi? Şu anda yine böyle çilekler gözüküyor. Dağ çilekleri var yani. Muhtemelen yarın ben buraya gelirim ya da başka bir gün vakit olursa, başka bir programım olmazsa yine bunları toplamaya çalışacağım. Bakalım, kısmet. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.